Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Ziraat Bankası ATM'sinden telefon güncelleme işlemi oluyor mu, olmuyor mu onu göstereceğim arkadaşlar. Kartımızı takıp şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Buradan ATM'den bakiye bilgi şifre işlemlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ATM'nin bize verdiği seçenekler bu şekilde arkadaşlar. Bakiye bilgileri, hesap özeti, IBAN sorgulama, kart iade, OGS bilgi sorgulama, şifre değiştirme, sim kart bloke kaldırma arkadaşlar. Ziraat Bankası'nın ATM'sinden arkadaşlar sim kart güncelleme işlemi yapamıyoruz. Türk Telekom Vodafone'a, Vodafone'dan Turkcell'e vesaire operatör değişikliği yaptığınız zaman arkadaşlar Ziraat Bankası ATM'sinden güncelleme yapamıyoruz. Bu güncellemeyi müşteri hizmetlerinden veya da banka şubesinden yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden Ziraat Bankası ATM'sinden telefon güncellemesi yapamıyoruz arkadaşlar. Sadece eğer varsa operatör değişikliği yaptıysak ya da herhangi bir şekilde sim kartımız numara değiştirdiysek bloke haline düştüyse arkadaşlar bu bloke kaldırma işlemini yapabiliyoruz. Sim kart blokesi kaldır butonuna basarak arkadaşlar sim kart blokeniz kaldırılacaktır. Onaylıyor musunuz diyor. Evet diyoruz. Eğer blokemiz varsa otomatik olarak kalkıyor arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Ziraat Bankası ATM'sinden numara güncelleme işlemi olmuyor. Bunu bir kere daha belirtmiş olayım.